Şimdi bir sorum daha var, o da şu. Nişan hediyelerimi geri alabilir miyim? Sevgili erkeklerin en çok yaptığı şeylerden bir tanesi. Yani ben bu benim hiç hoşlandığım bir şey değil bu arada. Bence hani nişan hediyelerinin geri istenmesi bilmiyorum doğru bir şey mi? Ha, çok büyük bir hediye ise ve kız tarafı nişanı bozduysa düşünülebilir, alabiliyorlar mı?
Şöyle alabiliyorlar, talep edilebilir ama bunun zaman aşımı var. Bunun o süreyi mesela bir yıllık zaman aşı var. Nişan bozulduktan bir yıl içerisinde dava açması gerekiyor talep edenin. Alışılmışın dışında bir hediye olmalı. İşte örnek veriyorum ev, örnek veriyorum araç. Kişisel kullanıma tabi olmaması gerekiyor ki bu eşyanın ve burada nişanın da resmi hiçbir şekilde yapılmış bir tören, bir aile topluluğu, merasimin de burada varlığı aranıyor. Bu şekilde olursa evet istenilebiliyor.
Merasimin ispatı gerekiyor ama değil mi?
Evet, muhakkak ispatı gerekiyor.
Aynen, mesela fotoğrafı oluyor ya, nişan fotoğrafları.
Evet.
Buyurunuz, bu fotoğraf karesiyle bizim merasimimizi ispat ettik. İki kişi kendi arasında yüzük takmış ama beyefendi hanımefendiye ev almış, o zaman bunu isteyemiyor.
Yüzük tak yok, hayır, bunun geçerliliği yok. Hı hı. Yok, isteyemiyor, hayır.
Anladım. O zaman nasıl bir yol izleyeceğinizi de anlamış olsanız gerek diye düşünüyorum.